Oğlum vallahi buraya da gelmemiz çok iyi oldu ha.
Aynen.
Öbür mahallede çok şey vardı, sıkıntılıydı.
Evet. Herkes bizi koşturuyordu, polisler peşimizdeydi. Ama bu mahalleye taşındık.
Hı hı.
Paramız da bitti ya.
İyi oldu. İyi oldu.
Bir tek bu yadigar kaldı bize.
Bu kaldı. Yadigar kaldı.
Ne gün?
Yadigar'dan o güzel ya. Kalkalım mı biz?
Çocuklar da galiba yeni gelmiş ya. Aynen bir bakalım.
Bakalım. Evet evet. Yok lan bunlar mahallede.
Aynen bir gidelim ya.
Al sen anahtarı. Tamam.
Bir soralım bakalım kimlermiş.
Alsana. Eğer bize ulaştıkları anda biliyorlar bizim mafya olduğumuzu. Evet. Onlar da mafya tabii.
Onlara gereğini gösteririz.
Gerekli bilgileri veririz. Karşılıyorlarsa kurtuluruz.
Olduğumuz yerde durun. Tamam tamam tamam.
İndir o silahı. İndirin.
İndirmezseniz taramalına vururum.
Tamam. At silahını yere, at silahı.
Biz konuşmaya geldik.
At silahı yere at.
Yere at silah.
Tamam mı? Siz, sizinle tanışmaya geldik. Patronunuzu öğrenmeye geldik.
Patronumuzu mu? Ne istiyorsunuz söyleyin bak.
Patronumuzla konuşmaya geldik.
Tamam bekleyin hemen söyleyeyim. Toprak sen burada kal. Patronum sizinle görüşmek istiyor.
Kim?
Böyle çevik kuvvetlerden biri. İşim var şimdi gelemem. Tamam. Şş, işi varmış.
Gelemez.
Şimdi gelemez. Müsait değil.
Ee, şu an önemli değil. O yüzden konuşmamız gerekiyor.
Önemli değil. La bunlar nereye gitti oğlum?
Harbiden ya.
Ya ikna etmeye mi gittiniz ya? Neden gel? Gelsin lan söyleyin lan bak patronunuza.
Ee, çok önemli bir iş. O yüzden konuşmamız gerekiyor.
Gel.
Gel. Buyurun kardeş. Abi e, biz bu mahalleye yeni taşındık da sizinle tanışmak için gelmiştik. Yani biz de tehlikeli adamlarız. Ayık ol.
Silahını bırak.
Niye geldiniz? Ne istiyorsunuz?
Silahını bırak. Abinin elinde. Sen onun abisi misin?
Çok tehlikeli. Ben onun patronuyum.
O zaman söyle silahını yere bıraksın.
Gelin şu ileride biraz konuşalım be.
İleride konuşalım. İleride konuşalım.
Tamam.
Burada kimin kanı dökülecekse sizin kanınız dökülecek.
Yani abi biz size bir şey yapmadık. Hemen kızmaya gerek yok.
Patron, bisikletin nerede?
Olamaz. Kaç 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 kaç. kaç.
Patron.
Devam ettiler.
Yine mermileri alalım. Ee, neredeydiler?
Kızım alın şunları.
Deniz!
Aras! Lan Deniz!
Kaç kere söyledim ya?
Vuruldum.
Son duanı et, onu indir, onu indir.
İkimiz. Toprak.
Çiçekleri kırırsınız dikkat edin.
Bu muydu gücünüz? Yürü.
Siz ölmemiş miydiniz?
Ay ya.
Tamam. Barışalım.
Teslim ol.
Barışalım. İndirin silahları, silahları, silahları indirin.
Silahını at.
İndir, indir.
İndir, indir, indir. Kardeşlik her zaman önemlidir.
Tamam, mahallemize hoş geldiniz.
Ne?
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sonra ben o siteye gittim beş yüz milyon bir buçuk iki milyon param bırakayım.
Toprak selamlar. Bundan sonra siz bizim adamımız, biz sizin adamınız.
Tamam anne geldim saat dedim, babam gelecek altın doğru sonra giderim ben bırak.
Anlaştık. Göğsüme çıktığında bize uğraşın yeter.
Bırak sonra giderim gelecek adam tamam gari bırak.
Ama yendik sizi.
Benim uzun sürer. Sonra gelirsin babam gelecek zaten.
Ama yendik sizi.
Tamam. Bu seferlik böyle olsun.
Hadi gelin.
Ama bir dahakine kozlarımızı paylaşacak.
Çocuk aldım kızma.
Dur. Şşş.
Oğlum durdursana.
Oğlum ne durdurması Aras abi?
Oğlum durdur şu. Oğlum silah dur.
Buraya çete üyeleri gelecekmiş. Biz hepimiz o çete üyeleri tek ay.
Hepimiz onlar tek olacakmış. Tamam mı? Gelsinler yeneriz.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı değil.
Bundan sonra o zaman anlaşalım. Büyük bir savaşa geleceğiz.
Çete üyeleri mi gelecek? O zaman büyük bir savaşa
Gelin.
Lan onlar kim lan?
gireceğiz gene.
Hepimiz yaralanmıştık. Gelin çabuk.
Hemen yardım çabuk çabuk.
Geliyorlar lan, çabuk çabuk.
Yardım taklidini yardım taklidini şey yapın. Arayın işini. Çabuk çabuk. Güç iksiri.
Kapıyı açın. Açın kapıyı açın, burada bir şeyler var.
Çabuk çık.
Çabuk çabuk emanetleri çıkartın.
Lan! Kerim, bitirelim mi bir şey?
Lan oradan da geliyorlar.
Burası bende, siz o tarafa bakın. Lan!
Yirmi beş bin seni gördüler.
Bam bam!
Beyler gelin, beyler gelin.
İndirin ellerinizi.
Lan Gültekin.
Lan!
Ellerinizi indirin. Ya birader.
Toprak! Lan!
Aha mermi bitti.
Aras arkanda! Aras abi! Son!
İşleri bitti.
Lan Gültekin gitme lan.
Lan bu taraftan da geliyor.
Oh! Her yerden geliyor.
Orada orada orada.
Arkadan geliyor. Gültekin yapma.
Hemen yara bandı verelim. Hemen yara bandı.
Aras arkanda.
Donk.
Aras'ı vurdu.
Lan geliyor.
Lan!
Lan donk.
Lan oğlum. Ulan
Kerim.
Kerim, Kerim, Kerim. Lan Kerim.